Merhaba arkadaşlar.
Så djävulens
Ben size bir şey açıklayacağım. Bundan önce ben bir video deniyordum. Videoda Lehistan Litvanya Birliği bana ilk savaş ilan etti dedim. Hadi bir kez daha deney. Sonra onların savaşı ilan edeceğini bildiğimden dolayı ordu toparladım.
Eller nej,
Ben tam orduyu sınıra diziyorken bak. Dört devlet savaşı ilan etti, birine barış antlaşması attım. Aragon, Tilsimanya, Napoli, Lehistan, Litvanya Birliği.
Berga på dörren sprang.
O kadar savaş yedim ki yani ben şu an bu oyundan bezdirilmeye başladım ya.
Rister och jämrar sig svåra.
Diyorum ki şu oyunda acaba Osmanlı'yla oynamak imkansız mı?
Hade jag fått den fagerunge Sven, så hade jag mistat min plåga.
Bunların Osmanlı'ya karşı bir garezi mi var?
Herr mannerlig, herr mannerlig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna.
Bazı topraklar için ordu sevkiyatı.
I kunden väl svara endast ja eller nej, om vi viljen eller ej.
Allah'tan ki şurada ordu biriktiriyormuşum. Ben ona seviniyorum. Father mod. Arkadaşlar. Baba modu. Yani adı. Türkçe adı. Şunun etrafından her yerini getirebildiğin orduları yolla. Orayı da güvenceye al. İşgal edilmiş ordu basılmıyor. Bütün ordular cephede savaşacak burada. Gördüğünüz. Bunlar şimdi hızlıca boş ver. İkiye böl. Şöyle arkadaşlar, Türkiye'nin gittiğini gördüğünüz üzere yani anlayabiliyorsunuz. Ben bunu ultimatum da denedim. Norveç Cumhuriyeti'yle yanımızda Altın Ordu gibi bir ittifak almam lazım. Dalga geçmiyorum. Altın Ordu. Bunları hakaret yağdıracağız. Şimdi neresi? Umurumda mı? Ben böyle de Hiç fraksiyon için sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi cephe. Daha cephe, şu cephe var. O cepheyi direkt öldürebiliyorum. Yani tek cephede başka hiçbir şey değil ya. İsmail cephesi sıkıntılı. Videoya ara vereceğim bir şeyler yetiştirmek için. Durduramadım. Arkadaşlar durduracağım. Video battı. Yeniden başlayacağım. Bu reklamlar geliyor da. Boş geldi ya. Şimdi video çekiyorum. Ortasında geliyor. Ben neyse videoyu arkadaşlar siz burasına
Amerika, İngiltere, Fransa, hatta Suudi Arabistan bile bizim yanımızda.
bir arkadaşlar şu an bakıyorum. Kiev'e yakınız. Kiev'e bir ordu yollamak lazımdır. Kiev'i almazsak dedi ki Fatih hakkımı helal etmem. Onca Bosna seferi, Karamanoğulları seferi. Pardon, birkaç seferde onu görevlendirdim. Son dönemde de doğru. Baktım bu adam iyi, büyümüşüm. Ben büyüdüm, ben artık iyi seferler de yapacağım dedi, inat etti. Ben de onu dedim, hadi bakalım bu seferi yolluyorum. Ne yapacağım? Seferi kazandı. Sonra çoğu sefere de onu yolladık işte. Olay bu. Bu adamın bir eyaleti daha var. İşte neyse ya. Boş ver şey. Şimdi bakıyorum bakıyorum. İçimizde Sırplar var. Bayver Krallığı var. Bayver alınca şunlar olacak. Onlar da alsak Venedik olacak. Venedik'i de yersem daha kalmayacak. Ha, bir de şu devletler kalacak. O devletleri yenince hiç de devletler kalmıyor ama o kadar savaşta yapmam. Bana karşı öyle bir koalisyon kurmuşlar ki gördüğünüz gibi arkadaşlar. Koalisyondan bunlar bile etkilendi.
Baksanıza. Şu an ben diyorum ki seferde hata mı yaptık ya? Neden bu kadar basitlen işte? Çünkü sefer şu an çok iyi gidiyor. Adamları yeniyoruz. Tabii yeneriz. 100.000 kişilik orduyu boşuna mı topladık? Ben şimdi ordumuz. 175.000 kişi. Bu cephede sırf keyfinden mi dolaşıyor yani? Gördüğünüz üzere. Lehistan Litvanya Birliği değil mi? Bunlar madem Lehistan Litvanya Birliği, Lehistan Litvanya şu Lehistan'da Letonya'ydı burası sanırım. Burası Estonya. Ama burada Polonya'nın başkenti Varşova bunda. Başkenti ben onu anlamıyorum. Kiev şu an bizde ya. Alayınızı girdik şimdik. Hop, gir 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 gir.
Vakit kaybedersek aynı zamanı onlara da sağlamış olacağız. Sen dediğimi yap. İsrail bir şekilde kendini savunur. Biz de o sırada düşmanımızın başını ezeriz.
Hop, gördüğünüz gibi Napolilerin yüzde büyük kısmını aldık. Son bir eyaletlerde Mora. Benim hedef İtalya. İtalya'nın çizmesi bizimdir. İtalya çizme kısmı yani bizde şu an. İtalya'nın Avrupa'nın çizmesi yani. Çizme kısmının şu kısım bizim. Hatta şurayı da alalım, tam çizme olacak. Şu Age of History 3'te Lucas Jasufki bir şey söyleyeceğim. Sömürge gibi işler var ya hani. Oraları koloni etme. Koloni ettiğinde öyle az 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 nüfus vermesin. Çünkü baksana şimdi eski sömürgeler de İngilizlerin sömürgelerinin hayvan gibi nüfus sağlıyor. Yani hayvan gibi güçleri vardı. Yani. Onlara da bir nüfus ayarlasam. 3'te kodlarla.
Lehistan Litvanya'dan şu anlık bu kadar toprak aldık. Vasalımız oluyor mu? Tamam, olmuyorsa. Al şöyle bir toprak, çekil. Çünkü şu anlık bu adamlar daha yeni ben ordularımı dizmeden girdiler. O yüzden de yüksek birlikler yok sınırlarında. O yüzden orduda süremiyorum ki. Güçlü güçlü. Baksana 15.000 kişilik birlikler falan hep arkada. Güçlü birliklerimiz hep arkada kalmış. Bir ileride 17.000 kişilik birlik varmış. O da şu cephede savunma yapıyor. Doğudan başkent Varşova'ya yürüyüp şu cepheden, sonrasında da şuradan şöyle olacak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Adamlar resmen Türkiye. Lay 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 lay. Memlük. Şimdi ben de bu ordularla nereye girsem diyordum. Buldum. Memlük. Memlük çırağın yanında, Çırağan Sarayı'nda görüşürüz. Pardon, görüşmeyiz. Şimdi üçüncü kez çektik ben. İşiniz çekildi. Ne oldu? Afrika'dan da sana mı girsem? Bizden al. Oradan da geçsem ortada parçalarım lan ben bunu. Güzel bir ordu var. Nüfus vardır belki buralarda. Nüfusu var. 40.000 de buradan alalım. Şöyle geri götürün şuradan. Şöyle. Evet. Mantıklı olur. Şuradan bir 40.000 kişi. Sizden de araba test ederiz ya. Sıkıntı yok. Nerede? İki cepheden girmek çünkü çok önemli arkadaşlar. İki cepheden taarruz ettiğimizde bizim yeteri kadar ordu mühimmat falan ayarlayacak. Onlar ani mühimmatsız anına denk gelecek. Ben ama şundan korkuyorum. Bu adamların kaç milyon nüfusu varmış 1 milyon. Bunlar savaş oyunun başından beri savaşmıyorlar ya, ondan korkuyorum.
Şunu da koyayım. Tamam. Şimdi şu orduyu belli bir yüksekliğe çıkartmak için çaba göstereceğiz. Şu kısma çek orduları. Şu an kaç ordum var gibi gözüküyor? 60 bin. Tamam. 4000 kişilik birlikleri de çek. Birlik birlik kalmasın bu arada. Gelir biraz kötü oldu ya. Onu açmayacaktım. Oyun kasıyor öyle olduğunda. Çünkü gelir haritasını görseniz ona geçerken bütün oyunlar kasar. Anam geçmedi. Dalga geçiyorum dedi bildiğin oyun. Şunlar koyalım abi cephedeki. 900'lük bir de kalsın yani. Limanı var burada. Bu birlik şu kısımlarda beklesin. Bu sayede 27 700 kişilik bir birlik. Tamam, daha da sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Resim sorunu da çözüldü. Paralar birikti. Bütün orduları ayarlayacağım. Cephe için ordular tam yerleri formunda kalacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi Fas'tan da savaşı Fas'ı da alacağım. Bu da bütün kuzey benim olacak. Bu ordular da tam cephe şimdi söylüyorum. Ama şurada bağlantı var. Üç tane bağlantı var. Bak şuracık. Durun daha iyi göstereyim. Şurada ne olmasa şu an bu eyaleti de iyileştirmek zorunda kalıyorum. Ama çok güç değil mi? Bir de Kerem abi. Daha demin fark ettim de ben. Şu an taşmış bu sene ya. Taşmayacak da ne yapacağız? Değil mi? Buraya sınır yok. Kerem abi şunu olaylarını da dizeyim ki yani. Şimdi orada Burayı kolonize etsem. Buraya gidemiyor neyse. Yani ordular çekiliyor. 100.000 kişi orada. Biz buna değil ki 200.000 kişi savunuyor. 200.000. Orada gitmiş şimdi. 100.000 kişilik birlikleri bölürüm ben. Bu cepheye bölüştü. Bu cephede de zaten yeter kadar kuşlar yeterli gelir. Bir kişi fazla bile deniz kıyıları buralarda çok oldu. Hayır'a doğru savaş burayı da nasıl yapayım başka. Burada da var. Aa, buralar. Demek ki buralar hepsi. Tamam. Buradan da ordu geçer. Özellikle Yunan çarşılarının ve çok güzel bir o kadar güzel bir ettim ki şu an gözüm yaşlandı ya. Bakayım. Bunda kastı yok. Mogo İsveç'e de yenilmezsin ha. Harbiden sen İsveç'e mi yeniliyor? Dünya 31.sine yeniliyor. Dünya 26.sı. Bugün ironi bir şey olmuştu, o aklıma geldi 31.si deyince ya. Bu arada İsveç Novgorod Cumhuriyeti. Bura önceden kiminmiş? Ha, tamam. En azından bir eyalet almışsın. Savaş kaç kaç gidiyor? Aferin koçuma. Belli bir süreliğine hatta Altın Ordu'yla ittifak bile olurum ben. Bakayım. İttifak teklif etsem. Şey için ne kadar oluyor? İyi tamam, bundan bitince bir ittifak imzalayacağız. Bayer Kralı canımı sıkmaya başladı. Benim olduğum yerde öyle at koşturamaz. Gördüğünüz üzere. Bayer'i alacağım. Şunları alacağım. Şunları alacağım. Bir de Venedik'i alıp bitireceğim inşallah. Kıbrıs sen çok saldırgan oynamadın. O yüzden sana karşı bir garez beslemedim. Beslemeyi de düşünmüyorum. Hayır. Ben hatta bunları bir ara. Video burada bitiyor. Sonrasında dönelim.